Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların elleri. Biz dağların erleri, Yuva yaptık köklere. Yuva yaptık köklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere baş. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin dağları. Erleri en uzanırız. Erleri uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. En Türk komandosuyum. En Türk komandosuyum. Düşmanı çelik bencem çelik, çelik, döndürür. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Avada, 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 Avada,